Cumhuriyet'in müze olarak inşa edilen ilk binası Atatürk'ün geçici kabri olması sebebiyle de başkent Ankara'nın tarihinde önemli bir yere sahip. Birçok eseri barındıran ve bin dokuz yüz otuz yılından bu yana faaliyet gösteren Etnografya Müzesi'ni ekrana getiriyoruz şimdi.
Türkiye'nin ilk müze binası. Mimarisi ve sahip olduğu eserlerle Anadolu tarihine ışık tutan kültür varlığı. İnşası bin dokuz yüz yirmi beşte Ankara'nın Namazgah semtinde başlayıp bin dokuz yüz otuzda halkın ziyaretine açılan Etnografya Müzesi bugün itibarıyla seçkin bir koleksiyona sahip.
Ankara Etnografya Müzesi'nin bugün konumlanmış olduğu alan e, gerek Selçuklu döneminde medrese olarak kullanılan bir alan. Osmanlı döneminde de e, hem maşatlık hem de önemli etkinliklerin, milli bayramların, asker uğurlamalarının, toplu halde cuma namazlarının kılındığı e, mübarek bir alan olarak e, dikkati çekmekte.
Yapının mimarı Cumhuriyet döneminin önemli mimarlarından Arif Hikmet Koyunoğlu. sekiz yüz elli dört metrekare alana dikdörtgen planlı, tek kubbeli ve tek katlı olarak inşa edilen bina, birinci ulusal mimarlık akımının özelliklerini taşıyor. Atatürk'ün naaşı vefatından sonra Anıtkabir yapılana dek on beş yıl süreyle bu müzede tutuldu.
Müzenin önünde Atatürk'ün at üzerindeki bronz heykeli yer alıyor. bin dokuz yüz yirmi yedi yılında İtalyan heykeltıraş Pietro Canonica tarafından yapılan eser Cumhuriyet'in ilk heykelleri arasında.
Müzenin kubbesindeki alemde Türk süsleme sanatında palmet olarak isimlendirilen motifin kullanılmasının bir anlamı var.
Türklerin gökyüzünde, yerde ve yer altında ilelebet var olmasını vurgulayan bir motif. Kubbe ise Osmanlı dönemine vurgu yapmaktadır. Zaten Etnografya Müzesi'ne baktığımız zaman enine dikdörtgen planıyla Selçuklu dönemine, kubbesiyle de Osmanlı mimarisine atıfta bulunmaktadır.
Etnografya Müzesi'nin yirmi üç basamaklı anıtsal girişi var.
Bu yirmi üç basamak aslında bin dokuz yüz yirmi üçe Cumhuriyet'in ilanına vurgu yapmakta.
Etnografya Müzesi pazartesi hariç haftanın her günü ziyaret edilebilir.